Evladım çatalla dürtüp duracağına yer misin şundan biraz?
Canım istemiyor anneanne.
Canım istemiyor filan olmaz. Doktor ne dedi? Birkaç kilo alırsa iyi olur dedi.
Hadi Orçuncuğum, hadi yavrum. 2 kilocuk bir şey değil. Hemen alırsın. Hadi ye onları. Hadi, hadi yavrum.
Böyle yemezse biraz zor kilo alır. Hadi evladım.
Uf ya, süs sahnesine girince bütün hedef ben oluyorum.
Çok konuşma da önündekileri bitir. Hadi oğlum.
Gönül, sen bu işi bana bırak. Orçun, sen kaç kilosun şimdi?
Oo, çok kiloyum.
Aman ne çok. 25 kilo.
Tamam. Sen hani bir tane helikopter beğenmişsin, uzaktan kumandalı. Çok güzel bir helikopter. Eğer 27 kilo olursan sana o helikopteri satın alırım.
Hani şu uçan helikopterden mi?
Aynen öyle. 2 kilocuk. Alırsan helikopter senin.
Eyvah.
Bıçağını da
Oğlum bıçağını...
Oo. Buna bakalım mı?
<laughs> Yavrum yut şunu.
Şu işe bak ya. O kadar yemek yedik. Hala 25 kiloyum.
Oğlum o kadar çabuk kilo alamazsın. Hem zaten doğru bir şey de değil öyle hızlı kilo almak.
Evet biraz sabırlı olman lazım yavrum.
Onca yediğim dolma nereye gitti peki?
Oğlum bünyen demek ki hızlı yakıyor senin.
Anneanne, o dolmaların içi boş muydu yoksa?
Aa, olur mu öyle şey evladım? Dünyanın malzemesi var onların içinde.
Niye kilo almadım o zaman? Çin malı mıydı yoksa?
<laughs> Yani vallahi Orçun öldüreceksin gülmekten ya. Annen söyledi ya sana oğlum, böyle birdenbire kilo alınmaz. 2-3 hafta beklemen lazım.
2-3 hafta bekleyemem ben. Mutfağa gidip biraz atıştıracağım.
Aa olmaz. Şimdi yeni kalktın yemekten. Bir şey yeme.
Bir ye Orçun diyorsunuz, bir yeme Orçun diyorsunuz. Siz bana kafayı yedirteceksiniz ya. Hızlı kilo alamazsın diyordunuz. Şimdiden bir kilo almışım bile.
Olur mu canım öyle şey?
Aa 26 kilo. Sen ne yedin mutfakta da böyle kilo aldın?
Buzdolabını açtım, önüme geleni yedim.
Ay Tuna, bu ödül vaat etmekle hiç iyi yapmadın. Şimdi kilo alayım derken hastalanacak çocuk.
Ama ben öyle hemen birdenbire alsın demedim ki Gönül.
Evet, yavaş yavaş kilo alırsa dedi.
Zaman koymadın Tuna abi. Mızıkçılık yapma.
Peki o zaman şimdi zaman koyuyorum. 3 hafta içerisinde 2 kilo alırsan helikopteri alırım sana.
Olmaz. Anlaşma anlaşmadır. Ben gidip bir kilo daha alacağım.
Aa, gel bakayım buraya.
Ya işim var mutfakta, alacağım kilo beni bekliyor.
Öyle mi? Gel bakayım sen buraya gel. Dön arkanı bakayım.
Oh, uyanağa bak.
Bak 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 bak.
Ağırlık yapsın diye meyve doldurmuş içine.
Görüyor musun? Topla şunu. Topla. Oğlum, bu yaptığın çok ayıp. Bak bizi kandırmaya çalıştın.
Ya gerçekten abur cubur yiyip hasta olsaydım daha mı iyiydi anne?
Değil tabii ama böyle yapman da doğru değil.
Oğlum biz senin birazcık kilo almanı istedik. Bizi kandırmanı değil yani.
Tamam, yaptığım fair play'e yakışmadı pek.
Ben zaten vazgeçtim bu iddiadan ya. Bu doğru bir şey değil. Allah kaş yapalım derken göz çıkaracağız Gönül.
Tamam, zaten hak etmemiştim.
Ah be yavrum. Böyle olunca da üzülüyorum haline.
Of oğlum, o zaman şöyle yapalım. Yeni bir anlaşma yapalım seninle, tamam mı?
Tamam, ne yapmam lazım?
Ne yapman lazım? Tuna, biz bu helikopteri alalım. O da bize söz versin ama yavaş yavaş kilo alacağına, tamam mı?
Vallahi Gönül harika fikir yani. Benim hiç aklıma gelmedi. Vallahi süpersin yani.
İyi de ben çocuğum. Doğru kilo almayı nasıl becereceğim?
Önüne koyduğumuz yemeği burun kıvırmadan ye yeter.
Eyo, meyve sana anne, silip süpüreceğim tabağımdakileri.
Aferin yavrum sana. Şimdi ben de senden dökülen meyveleri toplayacağım, yıkayacağım, soyacağım. Sen de o güzel meyveleri yemekle başla bakalım.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.